Eğitim Vadisi planlı ders föylerimizde yeni bir üniteye başlıyoruz arkadaşlar. Ünitemizin adı veri. otuz üçüncü föyümüzde merkezi eğilim ölçüleri, merkezi yayılım ya da merkezi dağılım ölçüleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle daha önce duymuş olduğumuz bir terim var arkadaşlar. Nedir bu? Aritmetik ortalama. Bu ve benzeri bazı terimleri bilmemiz gerekiyor. Aritmetik ortalama dediğimiz olay, herhangi bir veri grubundaki tüm sayıları topluyoruz. Kaç tane sayı varsa ona bölüyoruz. Mesela bir tane örnek yapalım. Diyelim ki üç tane sayımız var. Bunlar üç, dört ve beş. Bu üç tane sayının, bu sayı dizisinin aritmetik ortalamasını sorarsa bunları topluyorum. on iki. Kaç tane sayı görüyorum? üç tane. on ikiyi üçe bölüyorum. dört diyorum. Bu dört bizim için aritmetik ortalamadır. Kısaca A O diye göstereceğiz. A O eşittir dört. Yani buradaki x bir, x iki, x üç dediğimiz hepsi birer sayıdır. Peki başka ne var? Ortanca değer. Ortanca değerin diğer bir ismi de arkadaşlar medyandır. Bunu genelde karıştırıyor arkadaşlarımız. Şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Bir gömlek alacağınız zaman üzerinde ne yazar? Mesela S M L yazar. Bunu İngilizceden düşünün. Small, medium ve nedir? Large'dır. Yani buradaki küçük, orta ve büyüktür. Demek ki medium kelimesi burada orta, orta boy demektir. Yani burada ortancayı medium değil de medyan diye aklınızda tutabilirsiniz. Bir sayı grubu var arkadaşlar. Sayı dizisinde sayıları öncelikle küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Tam ortadaki sayıya medyan diyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş gibi beş tane sayı var. Ortadaki sayı üç bizim medyanımızdır. Diyelim ki böyle beş tane değil de dört tane sayı var. bir, iki, üç gibi dört tane sayı olduğu zaman tam ortadaki sayıyı bulamıyoruz. Çünkü tam ortası yok. E tam ortası yoksa şu iki ve üçü alıyorum arkadaşlar. İkisini topluyorum. İkisinin yarısı iki buçuk. Bizim medyanımız yani ortanca değerimiz iki virgül beştir. Tepe değeri dediğimiz olayda da sonlu bir veri grubunda arkadaşlar en çok tekrar eden sayıya biz mod diyeceğiz. Peki mod ve medyanı karıştırmamak için ya da modun ne olduğunu anlamak için şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela öğrencimiz okul diyor, sonra okul diyor. Sonra bir süre sonra tatil, tatil, Mayıs ayı geldi hocam, tatil, tatil, tatil. Hep tatili sayıklıyor, tatilden bahsediyor. Bu öğrenci ne yapmıştır? Tatil moduna girmiştir. Demek ki en çok tekrar edilen sayıya o ifadenin, o sayı dizisinin modu ya da tepe değeri diyoruz. Neden tepe değeri deriz? Bir grafik olarak çizdiğimiz zaman buradaki en yüksek tepe değerine Mod diyoruz. Veri grubunun modu olarak geçiyor. Veri grubundaki tüm elemanların tekrar sayısı aynı ise mod yoktur. bir, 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 iki, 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 üç, üç, üç bu şekilde olduğu zaman ne oluyor? Bir moddan bahsedemiyoruz. Veri grubundaki en büyük değer arkadaşlar burası gayet açık. En büyük sayı en büyük değer deriz. Veri grubundaki en küçük sayıya da en küçük değer olarak söylersek açıklık tanımını buradan anlayabiliriz. Açıklık dediğimiz en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkarıyoruz. Aralarındaki farka açıklık diyoruz. Örnek bir ile devam edelim. Aritmetik ortalamayı hesaplayın diyor. Bu sayıların hepsini topluyorum. iki, dört, altı, dokuz, on üç, on sekiz, on iki daha, otuz, kırk beş. Hepsinin toplamı kırk beş. Bizim burada kaç tane sayımız var arkadaşlar? Bakın dokuz tane sayımız var. Demek ki kırk beş bölü dokuz bizim neyimizi veriyor? Aritmetik ortalamamızı verecek beştir. Ortanca değer dokuz tane olduğuna göre dördü burada, dördü burada. Tam ortadaki sayı yani medyanımız da buradan dörttür. En çok tekrar eden sayı kaçtır? üç defa iki tekrar etmiş. Daha fazla tekrar eden yok. O zaman tepe değerimiz yani modumuz ikidir. En büyük değerimiz en sondaki küçükten büyüğe doğru sıralanmış zaten. En sondaki on beştir. En baştaki iki de en küçük değerimizdir. Dolayısıyla açıklık dediğimiz kavram on beş eksi ikiden on üçtür. Kaç tane terimimiz var burada? Virgüllerle ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört tane. Bunların aritmetik ortalaması sorulduğuna göre bunları topluyoruz. üç artı kök üç, yedi ve beş topluyorum. dört tane olduğu için dörde bölüyorum. Önce köklü ifadelere bakıyorum. Kökler birbirini götürdü. bir artı üç, dört, dokuz, on altı. on altı bölü dörtten aritmetik ortalamamız A O eşittir dörttür. Bu veri grubunda medyan sorulmuş. Medyanı bulmamız için bunları küçükten büyüğe doğru öncelikle sıralamamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. En küçük sayımız bir. Sonra bir tane daha bir var. Ardından dört geliyor. dördü geçtik. Bir tane daha dört var. Sonrasında yedi, on iki ve on üç. Tam ortadaki sayı yedi tane sayı var. üçü burada, üçü burada. Ortanca sayımız yani medyanımız buradan dört gelecektir. Yine burada da benzer şekilde arkadaşlar dört, beş, yediye en küçük sayılar olduğunu görüyorum. Sonrasında on, on iki ve on yedidir. Bakın burada altı tane sayı var. Bunların tam ortasını bulamıyoruz. En ortadaki yedi ve onu topluyoruz. yedi artı on, on yedi, ikiye bölüyorum. sekiz virgül beş bu dizinin medyanıdır. Sayı dizisinin mod değerini bulalım. Küçükten büyüğe doğru sıralayın. bir, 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 iki. Yazdıklarınızı silebilirsiniz karışmaması için. Sonrasında iki tane üç, bir tane dört, bir tane de yedimiz var. Bakın en çok tekrar edilen sayı bir olduğu için veri grubunun modu birdir.
Burada bize tepe değeri yani modu soruluyor. Mod en çok tekrar eden sayıydı. Bakın burada bir tane bir, bir tane iki, bir tane üç, bir tane dört. Hepsinden birer tane var. Yani burada arkadaşlar tepe değerinden bahsedebilir miyiz? Tepe değeri yoktur. Yani o zaman şıklarda ne vardır? Tepe değeri yoktur'u işaretleyebilirsiniz. Gelelim standart sapma ifadesine. Böyle bir terimimiz var. Standart sapma çok fazla kullanılır aslında arkadaşlar. L G S, Y G S gibi sınavlarda standart sapma hesaplanır. Ona göre bizim yerleştirme puanlarımız hesaplanır. Peki nedir bu? Verilerin ortalamadan ne kadar saptığını, dağıldığını, yayıldığını gösteren bir değerdir arkadaşlar. Standart sapma bulunurken birkaç adım izleyeceğiz. Öncelikle birinci adımımız her zaman için nedir? Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama kesinlikle buluyoruz. Sonra her bir sayıdan aritmetik ortalamayı çıkarıyoruz. Aralarındaki farkı buluyoruz. Bu farkları da karelerini alıyoruz. Karelerini aldık, topladık. İkinci adımımız bitti. Bulduğumuz sayıyı arkadaşlar, diyelim ki on tane veri varsa veri sayısının bir eksi atıyorum on eksi bir dokuza böldünüz. En son adımda da karekökünü aldınız. Sonuç olarak oradaki sayı dizisinde standart sapmayı hesaplamış oluruz. Hemen bir örnek yapalım. Ne demiştik? Standart sapmayı arıyorsak birinci adımımız aritmetik ortalamayı buluyoruz. Aritmetik ortalamada üç, altı, on, buradan ne geldi? on dört, yirmi dört. Toplamları yirmi dört, altı tane sayımız varsa aritmetik ortalamamız dörttür. Birinci adım tamam. İkinci adım, her bir sayıyı aritmetik ortalamadan çıkaralım. üçten dördü çıkar karesini al. üçten dördü çıkar karesini al. dörtten dördü çıkar karesini al. dörtten dördü çıkar karesini al. Sonra beşten dördü çıkar iki defa karelerini alıyoruz. Bunların hepsini bulup topladığımız zaman veri sayısı yani altı tane sayımız var. altının bir eksiğini beşe bölüyoruz. Buradan eksi birin karesi artı eksi birin karesi sıfırın karesi dört eksi dörtten sıfır geldiği için bu şekilde söylüyoruz. Bölü beş. Bunların hepsini toplayalım. bir artı bir artı sıfır artı sıfır artı bir artı bir. Yani nedir? dört bölü beş. İkinci adımda dört bölü beş ifadesini buluyoruz. En son arkadaşlar son adımda da burada standart sapmayı bulurken bu ifadenin neyini alıyoruz? Karekökünü alıyoruz. Karekök içerisinde dört bölü beş. Varyans kavramımız var. Varyans dediğimiz olay standart sapmanın karesidir. Hani en son durumda karekökünü almıştık ya, artık o karekökü almayacaksınız. Direkt bulduğunuz karelerin toplamı bölü veri sayısının bir eksiği diyeceğiz. Mesela sekizinci sorumuzda devam edelim. yedinci sorumuzda çok fazla benziyor. bir, üç, dört, altı, altı. Burada sayıları topluyorum. dört, sekiz, on iki, yirmi.
yirmi bölü beş tane sayı olduğu için beşe bölersem dört. Yani birinci adımda aritmetik ortalamamızı dört bulduk. İkinci adımda birden dördü çıkarıyorum, karesini alıyorum. üçten dördü çıkarıyorum, karesini alıyorum. dört eksi dördün karesi. Hepsini topluyoruz gördüğünüz gibi. Bunların karelerini alıyoruz, topluyoruz falan. Bunları topluyoruz. Neye bölüyoruz arkadaşlar? beş tane sayımız var gördüğünüz gibi. Bunu beş eksi bir yani dörde bölüyoruz. Buradan eksi üçün karesi, eksi birin karesi, sıfırın karesi, ikinin karesi ve ikinin karesi bölü dört. Düzenlersek buradan dokuz artı bir artı sıfır artı dört artı dört on sekiz. dörde bölüyorum. on sekiz bölü dört. Sadeleştiriyoruz arkadaşlar. dokuz bölü ikidir. Bir otelimiz var. beş aylık kişi başı fiyat listesi verilmiş. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Burada arkadaşlar öncelikle küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. yüz, yüz seksen, daha doğrusu yüz altmış, yüz seksen, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş. Burada ortanca değeri çok daha rahat buluyorum. Yani küçükten büyüğe doğru sıralamamızın sebebi budur. Bakın ortancayı soruyor. Yani medyanı soruyor. Medyanımız burada yüz seksendir. Aritmetik ortalamayı soruyor. beş aylık ortalama fiyat dediği için aritmetik ortalamadır. Bunları topluyorum, topluyorum, topluyorum. Bölü kaç ay var? beş ay. Hepsini toplayıp beşe bölüyoruz. Toplamı dokuz yüz seksen. dokuz yüz sekseni beşe bölüyorum. yüz doksan altı. Bak onuncu sorumuzda diyor ki sayı dizimizde ardışık terimler arasındaki fark sabittir ve artan bir dizidir. Yani en küçük iki en büyük E olacak şekilde artıyor. Bakın ikiden ona geçmesi için sekiz artmış. Bu sekizi her seferinde sekiz artıyor diyemeyiz. iki tane sayımız var orada. sekizi ikiye bölüyoruz. dört dört artıyor. Yani ikiye dört ekliyorum. altı, dört ekliyorum. on, on dört, on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı şeklinde. Bunların biz aritmetik ortalamasını arıyoruz. Demek ki hepsini toplayacağız. on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı toplayacağız. Kaç tane terim görüyorsunuz? yedi tane terim var. Buna bölüyoruz. Hepsinin toplamı doksan sekiz yapıyor. doksan sekizi yediye bölüyorum. Aritmetik ortalamamız bu dizide arkadaşlar on dört geliyor. Bir okulda erkek öğretmenlerin yaş ortalaması elli. Kadınların yaş ortalaması kırktır. Tüm öğretmenlerin yaş ortalaması kırk dörttür. Şimdi erkeklere E tane dersek ortalama hepsi elli yaşında olursa toplam bütün erkeklerden elli E tane yaş gelir. Aynı şekilde kadınlara K dersek ortalama her kadın kırk yaşında gibi düşünürseniz toplam bu kadar yaşımız var. Bütün okulun yaşlarını topladığımızda erkekler artı kızlara böldüğümüz zaman aritmetik ortalamayı buluruz. Burada aritmetik ortalamayı kırk dört vermiş. İçler dışlar yaparsanız elli E artı kırk K eşittir kırk dört E artı kırk dört K'dır.
E'leri bir tarafa atıyorum. altı E, K'ları bir tarafa atıyorum. dört K. Yani sadeleştirin. üçe iki geliyor. Demek ki burada erkekler iki x tane olursa burada kadınlar ne olur arkadaşlar? üç x tane olur. Yani toplam okulumuzun mevcudu beş x. Bize okuldaki erkeklerin oranı yüzde kaçtır diyor. Bakın okuldaki beş erkeğin ikisi, beş kişinin ikisi erkektir. Demek ki iki bölü beş. beşte ikidir ama bize yüzde olarak sorduğu için yüzde K diyelim. Yüzde kaçtır ya da yüzde Y diyelim. İçler dışlar yaparsanız beş Y iki yüzdür. Y'mi sadeleştirirseniz kırktır. Yani okulun yüzde kırkı erkeklerden oluşuyor. Dolayısıyla kızları sorsa, kadınları sorsa yüzde altmış diyebilirdik. Terimleri birbirinden farklı on elemanlı bir veriden bahsediyoruz. Ortanca değeri sekizdir. Veri sayısı çift olduğunda tam olarak ortanca değeri bulamıyorduk. Bunu bir hatırlayalım. Pozitif terimli bu veri grubunun aritmetik ortalaması en az kaçtır? En az dediğine göre buradaki verileri küçük sayılar almalıyız ama eksi bir, sıfır gibi sayılar alamıyoruz. Pozitif değerler almamız gerekiyor. Yani nedir? Buradan bir, iki, üç gibi, dört gibi sayılarla başlamamız gerekiyor. on tane terimimiz var. dördünü buraya yazdım. Şimdi buraya da dört tane yazacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane. sekiz tane olacak. Buraya iki tane daha yazacağım. Toplam on tane veri olacak. Şimdi ortanca değerimiz sekiz. Demek ki şurada gizli bir sekiz var. Sol tarafında yedi, sağında dokuz olacak şekilde iki sayı olmalı. Hocam ne alaka derseniz oradaki yedi ve dokuzun tam olarak ortalaması ikiye bölündüğü zaman bulduğumuz sekiz sayısı bizim ortanca değerimiz olur. Ne zaman? iki, dört, altı, sekiz, on gibi çift sayı olduğunda, ortanca olmadığı zaman. Devam edelim. dokuzdan sonra en küçük sayımız ondur. Sonrasında on bir, sonrasında on iki ve on üç sayılarını yazabiliriz. Biz burada aritmetik ortalamayı bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepsini toplayalım. bir, üç, altı, on, on yedi, yirmi altı, otuz altı, kırk yedi, altmış, yetmiş iki. Hepsini topluyorum. yetmiş iki. Kaç tane sayımız vardı bizim? Soruda ne demiş? on tane elemanımız var zaten görüyorsunuz. yetmiş ikiyi ona bölüyorum. yedi virgül iki bizim neyimizdir arkadaşlar? Aritmetik ortalamamızdır. Gelelim on üçüncü soruya. Sayılarımız küçükten büyüğe doğru verilmiş. Tamam, burası güzel. Sayılar küçükten büyüğe doğru verildiyse arkadaşlar en basitinden en küçük sayı ve en büyük sayı belli, bellidir arkadaşlar. altı eksi ikiden açıklığı bulabilirim. Sonrasında en çok tekrar eden sayıya bakıyorum. beş, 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 üç defa beş tekrar etmiş. Modumuz beştir. Tepe değerimiz beştir. Ortanca değerimiz dokuz tane sayı olduğu için şuradaki tam ortadaki sayı beşinci sayı ortanca değerimizdir. Medyanımız da dörttür.
Aritmetik ortalamayı zaten biliyoruz. Topluyoruz arkadaşlar. dört, yedi, dört daha on bir, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz altı. dokuz aya bölerseniz otuz altıyı aritmetik ortalamamız da dörttür. Geriye kaldı varyans ve standart sapma. Varyansı bulurken ne yapıyorduk? Aritmetik ortalamayı buluyorduk. Birinci adım tamam. Sonra her birinden dördü çıkarıyoruz arkadaşlar. Nereden? Şu terimlerin her birinden. ikinin dörtten farkı karesi. Bakın bu ikiden kaç tane var? iki defa var. iki defa yazmayalım da iki çarpı diyelim. Sonra üç eksi dördün karesi geliyor. üç görüyorum. dörtten iki defa var. iki tane de dört eksi dördün karesi diyelim. beşten üç defa yazmışlar. Tekrar tekrar yazmayın. Sonrasında altı eksi dördün karesi. Bunları topluyoruz. Peki bunları neye bölüyoruz? Veri sayısının bir eksiği. Bakın dokuz ay var. Bunları sekize bölüyoruz. Yukarı düzenleyelim. iki çarpı eksi ikinin karesi artı eksi birin karesi artı iki çarpı sıfırın karesi. Buradan sıfır geliyor. Şurası üç çarpı birin karesi artı ikinin karesi bölü sekiz. Buradan düzenlersek yukarısı on altı, paydamız sekiz olduğu için varyansımız nedir? ikidir. Varyansımız iki ise arkadaşlar E şıkkında hallettik. Şimdi sıra F şıkkında. F şıkkı için bu işlemleri tabii ki tekrar etmeyeceğim. Standart sapma diyorum. Varyansın kareköküdür. Varyansımız iki ise standart sapmamız kök ikidir. beş tane sayımız var. Aritmetik ortalaması on iki. Bunların her birinin ortalama on iki olduğunu düşünürseniz toplam bu sayılardan altmış adet toplam sayı gelir arkadaşlar. Sayıların adetleri toplamı değil de sayıların toplamı altmıştır. Bu beş tane sayıya aritmetik ortalaması on olan altı tane sayı daha eklersek altı çarpı on toplamımız altmış daha arttı. Toplamda sayıların hepsinin toplamı yüz yirmi yaptı. Peki benim elimde kaç tane sayı oldu? beş tane vardı. altı tane daha ekledim. Buradan on bir tane sayımız var. Aritmetik ortalamayı bulmak isterseniz sayıların toplamını on bire bölersiniz. yüz yirmi bölü on bir tam olarak bölünmez, sadeleşmez. Bu şekilde yazabilirsiniz. Son sorumuz on beşinci soru. Bu soruda biraz dikkat edelim. Hamza hocamız sınav yapmış arkadaşlar. Farklı farklı öğrenciler farklı sınav sonuçları alıyor. Bakın burada toplamda yirmi farklı öğrenciye sınav yapıyor. Bu öğrencilerden iki tanesi elli puan almış. Sonra dört tanesi altmış puan alıyor. altmış altmış. Bu verileri tek tek yazdığımızı düşünün bu şekilde. dört tanesi yetmiş puan alıyor arkadaşlar.
on tane öğrenci yaptı. on tanesini de aşağı yazalım. Buraya sığmayacak. beş tanesi seksen alıyor. seksen, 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 seksen. beş tane de seksen. iki tane öğrencimiz doksan puan alıyor. üç tane öğrencimiz de yüz puan alarak sınavı bitiriyor. En düşük puanımız elli, en büyüğümüz yüz olduğuna göre aradaki fark açıklığı verir. En çok tekrar eden sayı beş kişi seksen aldığı için tepe değeri yani modumuz seksendir. Ortanca değer yirmi tane öğrenci var. Onu yukarıda, onu aşağıda tam ortanca değeri bulamıyorum. Ama yetmiş ve sekseni arkadaşlar ortada olduğunu görüyorum. Bu ikisini toplayıp aritmetik ortalamasını alırsak ortanca değer yani medyanımız yetmiş beş olur. Aritmetik ortalamayı bulacağız. Bu sayıların hepsini topluyorsunuz arkadaşlar. elli, elli nokta nokta bu şekilde hepsini topluyorum. yüze kadar topladım. yirmi tane öğrencim var. yirmiye bölüyorum. Burada sayıların toplamı bin beş yüz geliyor. yirmiye bölüyorum. Bu sınıfın notlarının aritmetik ortalaması yetmiş beştir. Son olarak E şıkkına geldik. E şıkkında standart sapmayı bulmamız isteniyor. Standart sapmayı bulmamız için aritmetik ortalamayı bulmamız gerekiyordu. Aritmetik ortalama yetmiş beş. Şimdi iki tane öğrencimiz elli almış. Biz burada elliden yetmiş beşi çıkarıp ne yapıyorduk? Karesini alıyorduk. Sonra dört tane öğrencimiz altmış almış. altmıştan yetmiş beşi çıkarıp karesini alıyoruz. dört tane öğrencimiz yetmiş almıştı. yetmişten yetmiş beşi çıkarıp karesini alıyoruz. Ardından beş tane öğrencimiz seksen almıştı. seksenden yetmiş beşi çıkarıp karesini alıyoruz. doksan alan iki tane öğrencimiz var. iki tane doksan eksi yetmiş beşin karesi artı üç tane öğrencimiz de yüz almış. yüz eksi yetmiş beşin karesi. Bunların hepsini topluyoruz. yirmi tane veri olduğu için yirmi eksi bire bölüyoruz. Yani yukarıyı düzenleyelim. iki çarpı yirmi beşin karesi artı dört çarpı on beşin karesi artı dört çarpı beşin karesi ya da eksi beşin karesi fark etmez. beş çarpı beşin karesi iki çarpı eksi on beşin karesi ya da artı on beşin karesi sonrasında üç çarpı yirmi beşin karesi bölü on dokuz. Hepsini toparlarsanız arkadaşlar dört bin yedi yüz. dört bin yedi yüz bölü on dokuz bizim varyansımız şu an, daha soru bitmedi. Son adımda ne yapıyorduk? Standart sapmayı bulurken bu bulduğumuz ifadeyi kökün içine yazıyoruz. dört bin yedi yüzün karekökü, tabi on dokuzda unutmuyoruz. Buradan yaklaşık on beşe yakın bir sayı arkadaşlar. on beş virgül yediye falan yakın bir sayı. Bu şekilde kalsa da sıkıntı değil. Standart sapmamız bu şekilde bulunur diyoruz. E şıkkını da bitiriyoruz. Bugünlük bu kadar. Diğer dersimizde konu testimiz, kavrama testimiz, yeni nesil sorular devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.